Çünkü şu şeyi de anlıyorsunuz değil mi, haksızlığı? Zamanında boy boy fotoğrafları çıkmış insanlar vardı. Onlar hala görevdeler. beş lira yatırmış. Adam bir de hasta, kanser içeride şu anda. Onun evladı mesela bana yazıyor. Diyemiyorum ki benim babamı FETÖ içeri attı altı sene. Siz de çekin diyemiyorum mesela. Çünkü bakıyorum ortada gerçekten çok enteresan şikayetler var.
E, tabii ki, yani tabii ki bu anlamda altı yılın sonunda ortaya çıkan bir fotoğraf var. Bu fotoğraf mutlaka değerlendiriliyor, gözden geçiriliyor ve buna karşı mutlaka bir strateji üretiliyor olduğuna ben de inanıyorum. Ama ben iki bin on altıda söylediğim cümleleri aynen söylüyorum.
Lütfen.
Olması gereken örgütün çelik çekirdeği kalan kısmını zamana bırakıp suç işte yasa dışı faaliyet içerisinde olduklarında devletin onların yakasına yapışmasını sağlamaktı. Nasıl P K K'nın müzahir yapıları hareket haline geçtikleri zaman devlet kolluk güçleri adalet mekanizması ile birlikte harekete geçiyorsa, ama altı yıllık mücadelede gelinen noktada sana da bu soruyu sordurtturacak alanların oluştuğunu senin de ifadenle görüyoruz.
İçiniz rahat mı? Var değil mi böyle bir önlem?
Yani bakın ben on iki Eylül kuşağıyım. İşkence görenlerden bir tanesiyim. Dolayısıyla mağduriyetin ne demek olduğunu iyi bilenlerden birisiyim. Cezaevinin duvarlarının arasında yaşamanın ne kadar enteresan olduğunu bilen birisi. Dolayısıyla süreci gayet iyi anlardan. Ama bu cümlelerin hiçbirisi bu terör örgütünü masumlaştırma aracı haline getirilmemelidir. Ama hiçbirisi. Evet, devlet devletliğini yaparak doğruyu ve yanlışı ayırt etmeli ama bu cümleler üzerinden asla bu örgütün masumiyet karinesi oluşturulmamalıdır, oluşmamalıdır.
Elbette.